Eğer bu karşına çıkıyorsa önümüzdeki 24 saat seni neler bekliyor? Bakalım. Oo! Bir böyle düğüne gitmek, doğum gününe gitmek falan aslında çok güzel bir gün, çok mutlu bir gün, eğleneceğin bir gün. Ama bir taraftan da ayaklarının böyle geri geri gitmesi. Çünkü orada göreceğin insanlar seni geriyor gibi hissediyorum. Belki eski sevgilini göreceksin, belki eski arkadaşlarını göreceksin, belki sevmediğin insanları göreceksin. Ama bence hiç öyle olmayacak. Yani görsen bile bir, etkilenmeyeceksin beklediğin gibi. İki, böldüğümde de hani böyle bir bölüktü. Joker var. Yani bu aslında hiç beklemediğin şekilde bir insanla tanışman, bir yeni arkadaş edinmen, yeni flört de olabilir bu. Ama yenilik olan bir etkinlik, davet, kutlama neyse olacak aslında. Yani sen bildiklerini bekliyorsun ister istemez görmeyi. Ama bilmediğin ve çok iyi anlaşacağın ve çok keyifli zaman geçireceğin bence bir insan, bir grup insan söz konusu. O yüzden boşu boşuna diyeceğim. Endişelenme. Güzel geçecek. Senin enerjin çok önemli. Senin nasıl olduğun çok önemli. Senden başlıyor her şey. Zaten hani matchleşmiyorsan görmezsin bile ya. Yani sen zaten keyifli olduğunda keyifsiz olan dikenlerini enerji olarak uzatmaya çalışanı görmezsin zaten. Böyle fık fık geçersin. Öyle düşün. Ki öyle de. Öncesinde kendini temizle. Bir enerji temizliği bir şey yap. Bir böyle korunma bir şey yap. Benimkileri de yapabilirsin. Çok öneririm. <laughs> Çalışıyor. Ama kendin de yapabilirsin tabii ki. Ve go slay baby. Bye.